Yani her şey Mustafa Kemal'le başlıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. Bir yandan Hitler rejiminden kaçan değerli bilim insanlarını çağırıyor buraya. Öte yandan gençleri gönderiyor. Ben onu çok önemsiyorum. Çünkü ben sizi diyor bir kıvılcım olarak gönderiyorum, bir alev olarak geri döneceksiniz diyor. O gençliğe olan güveni, onlara aşıladığı özgüven o kadar önemli ki. İşte Ekrem Akrugallar, Jale İnanlar, Sedat Alpler, Almanya'dan gelenler ve burada kendi kürsülerini kuranlar. Ve Mustafa Kemal'den sonraki dönemde bizlerin yetişmesini sağlayanlar. Şimdi onlar e, diyelim ki bir avuç insandı. Çok güzel şeyler yaptı. Ve Ekrem Hocam bin dokuz yüz doksanlı yılların başında şunu söylerdi, hep gururla ve iftiharla derdi ki, ülkemizde Batılılarla yarışabilecek bir bilim dalıdır arkeoloji. Biz bunu bu düzeye getirdik. Bu gerçekten çok önemli bir şey.